Adımımı da edersin. Adımımı da edersin. Yeah.
That boy's music is fuego.
Arka oda bina zor, arka oda bina zor. Neslin tehlikede bro, dans eden bir dinozor. Siftah yok, fiyasko, herkes avcı hiç av yok. Dikkat dikkat satan yok, safkan bir at insan insan değil lan o.
That boy's music is fuego.
İlaç yok, çiğner cak cak big bubble. Vicdansız karı bir başrol, sen yan dünyan tiyatro. İşir Hanzo gibi hardcore, bir sikim var gibi biçilir bubble. Minicik kap içinde dişir hardcore, içilir alkol, çizilir sağ sol.
That boy's music is fuego.
Diki gibi dikilir kadron, bizi bilirsiniz biz rahat ol rahat. Bilincini yitirir hydrom, canımın içi sen istasyon yap. Girişteki iri tam sonra ral yol, içindeki dişili sağ sola rayo. Fikirleri kişiliğini yap bozu çevirir. Girdiğim tripleri say oyn say oyn.
That boy's music is fuego.
Koştum sonra sorunlar doğurdu, yoruldum yorucu doğuştan. Yolumuz yokuştu doruklar yoktu, çoğunuz orada yalnızlıktan delireceğim. Oyuncu yok ya yoksulluktan delireceğim. 30'un ortalarına doğru değişeceğim.
That boy's music is fuego.
Değişeceğim. Delireceğim. 30'un ortalarına doğru değişeceğim. Bu ideal.
That boy's
Adamım yumruğum serttir, vurursam sana pertsin. Geliyorum buraya tercihin kötü hem ne dersin. Kafana göre geziyorsun, söylesen kimlerdensin. Topukla hemen kaybol, gözüm seni görmesin. Adamım hata edersin, maalesef ölümü seçtin. Bana ne olacak dersen demek akıllı piçsin. Paramı koklatmam da sana kaç kere söyleyeyim. Adamım hata edersin, eğer dokunursam bittin kesin.
Ye, yemin içmem diyemem kesin bir şey. Değişkenlikler gösterir içer, sevişken tipler göz verir iken. Bilirken belki görkemli bile, her suçun nazarı öncekine söverim. Gölgeme dönür öylesiye başım ön sezilerim der göt hepsi şeyin ister dön deriye.
That boy's music is fuego.
Delireceğim sevgilim kesin kes eminim delireceğim. Belirtiler belirdi şekiller eskiden değildi net. Değiştiler sevimle gelirdiler birden değiştiler hepsi yenilgiden değil kimse bir ben harbiden azitlerinden delirdiler.
That boy's music is fuego.
Manyak ortam zina yok, yapacak olsam günah çok. Sanma korkak aptal olmaktansa az bir miktar kork. Varsa yoksa zinhar boş, asla koymaz iddia yok. Aslan tutsan katsan koysan takmam artist bina hoş.
Adamım yumruğum serttir, vurursam sana pertsin. Geliyorum buraya tercihin kötü hem ne dersin. Kafana göre geziyorsun, söylesen kimlerdensin. Topukla hemen kaybol, gözüm seni görmesin. Adamım hata edersin, maalesef ölümü seçtin.
Bu ideal.
Bana ne olacak dersen demek akıllı piçsin. Paramı koklatmam da sana kaç kere söyleyeyim. Adamım hata edersin, eğer dokunursam bittin kesin.
Bu ideal.
Uygar. Uygar.